Bir gün Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin cazibe merkezlerinden biri olacak ve bu kırsaldan başlayacak dedim. İşte bütün meselem bu idi. Nitekim Beyoğlu'nda 10 yıl içinde kırsal hamleler gerçekleştirdik. Tabandan adım adım ilerledik. Ve ardından Türkoğlu dönemi başladı. Değişim, dönüşüm, değer felsefesiyle Türkoğlu modeli olarak verdiğimiz icraatlar dönemini başlattık. Sayısız projelere imza attık. Başta şehirleşme olmak üzere sanayi, tarım, turizm, kültür, spor ve eğitim alanlarında ilçenin neredeyse tüm çehresini değiştirdik. Türkoğlu 2023 yılı başında Kahramanmaraş'ta en çok katma değer oluşturan ve merkez ilçeler dışındaki tek metropol ilçe haline geldi. Sonuç ne mi oldu dersiniz? Kırsaldaki başarımız özellikle genç iş gücünün ilçe geneline kalıcı hale gelmesini sağladı. Bu durum Türkoğlu genelinde 3 farklı organize sanayi bölgesi kurulmasında çok önemli bir etkendir. 2023 yılı başında ilçe genelinde neredeyse işsizlik sıfır haline geldi. İlçe toplam nüfusunun %75'inin kırsalda yaşaması ile dengeli bir şehirleşme modeli ve metropol bir ilçe oldu. İnsanımızın doğduğu yerde doyması ve yaşam kalitesinin artması bir belediye başkanı için kutsal bir vazifedir. Değerli basın mensupları, 2023 başını konuşmamın satır aralarında referans gösterdiğimi fark etmişsinizdir. 6 Şubat Kahramanmaraş depremi bir dönüm noktasıdır. Burada tüm deprem şehitlerimizi bir kez daha anıyor ve Allah'tan rahmet diliyorum. Şehirde yaşayan herkesi bir deprem mağduru olarak görüyorum. Onların yaralarını sarmak bizim de boynumuzun borcudur.
Depremden sonra ilk gününden itibaren öncelikli olarak gece gündüz demeden çadır kentlerin kurulması, konteyner kentlerin kurulması, esnaf çarşılarının kurulması ve yaşamsal ihtiyaçların sağlanmasını karşıladık. Resmi kurumlarımızdan yıkılanlar oldu. Okullar, hastaneler. Ama kamu külliyemiz Allah'a şükür ayakta kaldı. Şu açıdan önemli. Depremin ilk gününden itibaren hem kaymakamlık binamız hem belediye binamız karargahımız oldu. Tabii yıkılan resmi kurumların hepsinin ayağa kalkması için ihalelerinin tamamının ihalesi yapıldı. Ardından kalıcı konutlar. 7200 kalıcı konutun hemen hemen tamamının ihale yapılması için elimizden gelen gayreti gösterdik. İnşallah Aralık ayında 1000 civarında depremzedemizi konutlara yerleştirmiş olacağız. Öte yandan 20 yıllık belediye başkanlığım süresince sadece Türkoğlu'nda değil, şehrin, Kahramanmaraş'ımızın neredeyse her ilçesinde, her mahallesinde bulundum. Sayısız insanların hayatına dokundum. Beklentinin de mağduriyetlerin de farkındayım. Şüphesiz ki her zorlukla beraber bir kolaylık var. Geldiğimiz noktada tarihi bir kavşaktayız. 31 Mart'ın hemen ertesinde işbaşı yapacak, şehrin dinamiklerini tanıyan, yerel yönetimlerde deneyim ve donanım sahibi bir başkan istiyor Kahramanmaraş. Şehrin her kesimini kucaklayacak, dinleyecek ve icraatçı bir başkan istiyor Kahramanmaraş. İşte bundandır ki bu kadim şehri ihya etmek için sorumluluk almanın zamanı geldi. O gün bugün. Mensup olmaktan gurur duyduğum AK Parti'mizden 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimlerde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olduğumu bugün tüm kamuoyumuz ile paylaşıyorum.
Bu yolda ilham kaynağım ise Sayın Cumhurbaşkanımızın mücadele ruhudur. Bu ruh Kahramanmaraş'ı sadece ayağa kaldırmakla kalmayacak, adeta şaha kaldıracaktır. Bu ruh şehrimizdeki kamu, yerel yönetim, iş dünyası, sivil toplum, basın ve vatandaş ilişkisini kader ilişkisine dönüştürecektir. Bu ruh şehrimizdeki her canlının hayatına dokunacak, yaşam kalitesini arttıracak ve geleceğe taşıyacaktır. Kahramanmaraş'ta bundan böyle acil bekleyen işleri, çağ atlatacak projeleri, bunları gerçekleştirecek donanımlı ekipleri konuşmanın zamanı geldi. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta yapacak çok işimiz var. Ve bunun tam zamanı şimdi. Bu yolda hep birlikte olacağız ve şehrimizi inşallah ayağa kaldırmakla yetinmeyeceğiz, şaha kaldıracağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah hep birlikte yar ve yardımcımız olsun. Değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bu toplantıma geldiğiniz için selamlıyor. Bu anlamlı günde sizleri aramızda görmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Büyüklerim, kardeşlerim, dostlarım olarak hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.